Selam dostlar. Bugün sizlere oyunda almanız gereken ilk beş altı silahı ve karakteri göstereceğim. Yani oyuna başladığınızda elinizde olması gereken en önemli karakterler ve silahlardan bahsedeceğim. Yani çıkarsa hiç düşünmeden level aldırabilirsiniz. Materyallerinizi, goldunuzu harcayabilirsiniz. Yani ileri seviyede çok sizi rahat ettirecek karakterler. En azından malzemenizi boşa harcamamanız için ufak bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Kısaca bahsedeceğim ben elimde olanlardan. Daha bir dakika şöyle yapsam daha mantıklı olacak. Size açmıştım ama. Niye donuyor böyle? Gelsin şöyle. Bakın şöyle bir bak göstereceğim size. beş altı tane karakter var. beş altı tane silah var oyunda. Kırık yani bozuk olan. Onları garanti alın. Yani oynayın, kasın. Hiçbir şekilde sıkıntı çekmezsiniz. Ee, şu bir. Bunu kesin alacaksınız. Bu iki. Bu üç.
İstediğin zaman iptal et.
Ondan sonra bakıyorum.
Reklama dokun.
Yani şu çıkarsa olabilir. Sarı çok iyi. iki, iki yıldızı çok iyi bunun. Yani bundan iki tane çıkartırsanız artı bir yıldız olduğunda çok güçlü oluyor. Tek yıldız o kadar iyi değil ama beta'da verdiler bunu bize. Yani beta oyuncularını aldık biz. Bende var bir tane. Çıkarsa eh, çıkmazsa da zorlamayın bunun için. Daha sonra şu var. Buffer çok güzel bufflıyor. Şunlar çok önemli değil. Aa gerçi şu healer var ya. Bu çok önemli bak. Şöyle yapayım. Aynen. Nerede o? Ha. bir, şu iki, şu üç, şu dört. Hatta şunu üçe bile alabiliriz. Aynen. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu altılı çok önemli. Yani bunları garanti çıkartmanız lazım. Oyunun başında ve sonunda da çok lazım. Şu über seviye, bu über seviye, bu oyundaki nasıl diyeyim ultisi en iyi vuran karakter ve bire iki falan da güzel. Ee, bayağı güzel bir karakter yani. Pişman olmazsınız. Bunu çıkartırsanız direkt bufflayın. Basın her şeyi üstüne. Bu da healer zaten. Heal o kadar çok atmıyor ama bunun verdiği bufflar çok önemli. Takımınıza ne bileyim ana karakterinizde yanınızda olduğu zaman çok yüksek miktarda crit ve atak buff'ı veriyor. Healer olarak çok kullanamıyorsunuz. Yani über seviye bir heal atmıyor ama güzel çar. Bunu da çıkartırsanız düşünmeden alın. İkinciden mavilerden bahsedeceğim. Yani mor karakterlerden mavi demişim. Şu bir. Ondan sonra şu kız iki. Şunu zaten oyun veriyor. Bu bayağı güzel bir çar. Millet beğenmiyor ama zaten sizde garanti yıldızlanacak. Yani böyle üç dört yıldız olduğunda falan çok güzel iş yapıyor bu. bire iki falan da çok iyi. Yere heal potu falan da atıyor. Healer mesela çıkartamadınız. Hiç çıkmadı. Hani healer'dan kastım şu çıkmadı. Heal de atamıyorsunuz. Oyunda çünkü pot mod hiçbir şey yok.
Ya dodge'layacaksın ya düzgün oynayacaksın falan filan. Mesela heal potu atıyor yere, güzel oluyor ve bire iki çok yüksek. Kimse sevmiyor ama bu oyun da gerçekten çok güçlü. Yani bir de dediğim gibi mor olduğu için yıldızlaması çok kolay oluyor. Ben de bile beş yıldız altı yıldız falan birazdan gösteririm. Ee, bakıyorum şöyle hızlıca geri kalan. Bunlar çok önermiyorum ya. Şunun bozuk. Bu oyunda bozuk. Skill'lerini tutturması çok zor. Hem soloda oynarken hem otoda çifte basarak aldığınızda çok zor atıyor skill'lerini. Bug'lı. Düzelmedi hala. Bazen tutuyor bazen tutmuyor. Oynaması biraz zor. Güzel break'i var. Düz atakları bile break yapıyor ama dediğim gibi şu an düzgün çalışmıyor. Beta'da da düzgün çalışmıyordu. Toparlayacağız dediler. Hani nasıl diyeyim, böyle ufaktan bir ayar çekilecekti ama çekilmedi. Hala bozuk. Yani skill'lerin hiçbirini tutturamıyorsunuz. Normal soloda oynarken bile zor tutuyor. Bu boşuna kasmış oluyorsunuz. Ben kastım. Pişman oldum. Çıktı diye kasmıştım ama yok. Harcadığım malzemeye yazık. İleride dediğim gibi belki bug'ları giderilir, oynanır. Şunu çok övüyorlar ama çok iyi bir şey değil bu yani. Belki şuraya belki buraya konulur. Bunu bayağı övüyorlar ama iyi değil yani. Bunu çıkartacağım diye uğraşmayın. Bunu da seçmeyin zaten o ilk dörtlüde. Zaten oyun veriyor. Çok iyi değil. Bu da iyi değil. Çok çok iyi değil. Oyunda dediğim gibi ilk başladığınızda size lazım olacakları söylüyorum ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani şu altı çok önemli. Mavilerden de şu üçü çok önemli. Ayrıca bunların yanına boss hasarı için bu kız konulabilir. Ondan sonracıma bu konulabilir. Sıralama olarak. Şunun bire iki çok güzel. Bu da bayağı çok sağlam bir çar. Bu konulabilir. Şunu beğenmezler ama bu, bu da güzel. Skill'leri çok güçlü bunun. Dark elementli bir karakteriniz yoktur S S R'da. Bunu kasabilirsiniz. üç dört yıldız da çok güçlü. Yani bayağı vuruyor. Ben sevmiyorum bu karakteri, hiç kasmadım. Mangada da sevmiyorum. Animesini de izledim. Sevmiyorum yani. Onun için kasmadım hiç. Ama güçlü yani. Siz de benim gibi takıntılıysanız, sevmediğim için kasmadım derseniz kasmayabilirsiniz ama güçlü yani, şey yapmayın. Boşlamayın. Böyle dark elementli vurmaya şey vurmasını istediğiniz bir şey varsa onu kasabilirsiniz. Çok geri kalan da o kadar über seviye bir şey yok ya. Şunlar dandik zaten. Bu bir yere kadar iş yapıyor. Sonra çöp. Bu da bir yere kadar iş yapıyor. Chapter altı yediye kadar iş yapıyor. Chapter dokuzda çok takılırsınız ama dediğim gibi şunu çıkartırsanız sıkıntı olmaz. Şunu da çıkartırsanız sıkıntı olmaz. Çünkü fire hasarı çok istiyor. Bir de zırh düşürme mapı var. son seviyede bunu istiyor ama bunun kastığına da değmiyor. Hani benim diğer çarımda full bu. yetmiş level'e bastım ama. dört yıldız falan olması lazım. Yine çok über seviye bir şey yapmıyor yani. Sadece bir ultisi güzel. Bir de alttan bir alev atan bir skill'i var. O güzel. Geri kalan çok uğraşılmaz ya. Dediğim gibi buna malzeme harcamayın. Yani şunlara malzeme harcamayın.
Ee, bakalım burası tamam. Yani şunları dediğim gibi gözünüz kapalı kasabilirsiniz. Hiç düşünmeyin. Pişman olmazsınız. Hani düşünmeyin yani, böyle çıkarsa iyi miydi kötü müydü falan işte araştırma falan için gel, denk gelirseniz bu videoya. Bunlar endgame'de çok iyi çarlar. Oyun başında çok güçlü çarlar. Endgame zaten şu çok kırık. Kız. Bu da çok kırık. Bu zaten support. Zaten bir numara abi. Yani S S R olacak seviyede bu. Yani çok über seviye manyak bir şey bu. Bunu kasın. Şimdi silahlardan bahsedeyim hızlıca. Silahlarda ha, şu var bir. Bu var iki. Ee, bu var üç. Şu olabilir. Bunun da iki yıldız üç yıldızı güzel. Ama güzel bu da. Elektrikli bir silahınız varsa shield veriyor. Yanın etrafına böyle bir elektrik alan açıyor. Vuruyor, bayağı vuruyor. Çıkarsa kasabilirsiniz düşünmeden. Bunu zaten oyun veriyor. Bunun da üç üç dört yıldızı çok güçlü. Oyun başında iş görür ama canınızdan yiyor bazen. Şeyde sıkıntı oluyor yani. Olmadık yerde böyle basıyorsunuz. Canınızdan yediği için sıkıntı. Lifesteal de var bunun da, çok iyi bir silah değil ya. Ben sevmiyorum bunu. O- Kullanan çok var ama dediğim gibi dört yıldızı beş yıldızı belki çok iş yapar ama bende de var. Ben bir level bile basmadım. on level falan duruyor yani. Günde her gün bir level bir level aldırıyorum. Çok kullanmıyorum. Hani çıkarsa garanti über seviye olan silahlardan bahsedeceğim. Ana karakterde şu dördü çok iyi. Bir de şu var aslında. Bu da güzel. Bu da iyi aslında. Bunu şöyle bile yapabilirim. Aynen. Şu iyi. Bu yeni geldi de. Yani şu varken buna uğraşmam. Şunu çıkartmaya çalışın. Bu Plum manyak bir şey. Çok über seviye silah. Şimdi bakayım bir. Ya da S S R'larda bir şey yok. Bunlar zaten karakter silahı. Morlarda bunu birinciye koyarım. Şunu geri al abi. Bu bende altı yıldız falan olması lazım. Yani beş kere fullledim. Bir tane daha fazladan çıktı. Çok manyak bir şey. Bunun skill'leri çok felaket vuruyor. Bu da ondan sonra gelir. Yani bu da bayağı iyi. Şu ikisi çıkarsa düşünmeden kasın. Şu üç. Bunu zaten oyun da veriyor. Ve bu bayağı manyak bir şey. Plum gibi aynı. Plum'dan dört yıldızı Plum'un iki yıldızından falan güçlü. dört yıldızı beş yıldız olması lazım. dört ya da beşinci yıldızı seviyesi Plum'un birinci, ikinci seviyesinden daha iyi. Bunu fullerseniz yetmişe seksene bir de beş seviyeyse yani yıldız olarak hiç düşünmeden kasabilirsiniz. Çok güçlü bir silah.
Ee, şu var. Bayağı kırık. dokuzuncu chapter'da çok lazım olacak. Yani sekizde dokuzda çok takılacaksınız. Bu oraları geçmenize çok yardımcı olur. Çıkarsa düşünmeden level aldırabilirsiniz. Harici şu vardı, çok iyiydi. Oyun başında veriyordu. Bu çöp oldu. Şu an kullanılmıyor. Başka da böyle alın bunu illa kasın diyebileceğim bir silah yok. Diğerler zaten bire iki var. Bu ultisini çabuk dolduruyor. Şu belki bir ihtimal kullanılabilir ama çok çok lazım değil. Bunlar zaten build'lere göre takılan silahlar. Zaten tırt. Da eh. Yani gerek yok arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi şu dördü, bunlar çıkarsa hiç düşünmeden kasın. Diğerler zaten bir iki yıldızsa çok iş yapmıyor. Şu mesela dörtte beşte çok iyi iş yapıyor. Bu da öyle. Şu da öyle. Bu da aslında güzel bak. Şu da güzel ama yani yıldızları lazım. Bunlar bir yıldızda bile çok iş yapıyor bunlar. Yani levellerseniz çok çok daha iyi iş yapıyor ama geri kalan şey. Şunu mesela koyabilirim yine. Power Gauge'u çok iyi bunun. Millet buraya falan koymuş. Baktım ama bu manyak bir şey bu. Hani ultinizi çabuk dolduruyor, hasarınızı arttırıyor. Bayağı güzel bir şey. Bunu kullanabilirsiniz çıkarsa. Başka yani bu kadar benim size önerebileceğim silahlar. Çok bire ikiye ihtiyacınız olan şey olursa da şu. Bunu zaten videomda da bahsetmiştim. Bunu pek kimse kullanmıyor da bilmiyor da söylemiyorlar. Bunun bire iki efekti ve hasarı çok yüksek. Mavi olduğuna çok aldanıyorlar. Kötü silah falan diyorlar ama yani ben oyunu dediğim gibi üç dört çarla oynadım. Uzun süredir de oynuyorum betasından beri. Yani bu, bu silah bazı kırmızı silahlara bin basar abi. Kasın, kullanın, pişman olmazsınız. bire iki efektli bir silah çıkmadı. Mesela şu çıkmadı diyelim. bire iki var. Bu da çıkmadı. bire iki yapamıyorsunuz. Ne yapacaksın abi? Ama morlarda da break'li bir şey çıkmadı. Bunlar zaten break atmıyor hiçbiri. Bu var. Bu hayvan gibi break atıyor. İgresi migresi geçemiyor musun? Abi kas bunu elli levele. Yıldız zaten fullüyorsun. Yani beş artı beş yapıyorsun. on yıldız oluyor bu. Yani öyle böyle vurmuyor. Yani millet kötülüyor bu silahı ama yok. Gerçekten çok güçlü silah. Hani dediğim gibi dandik bir hesap kasın abi. on levele, yirmi levele. Alın bu silahtan çıkartın, bir beş on seviye kasın bunu. Yıldızlarını fullleyin. O zaman göreceksiniz neden güçlü olduğunu. Yani ben denedim. Tek seviye oyunculara falan baktım. Onlar da mesela kullanıyor bunu bazı yerlerde. Tabii endgame'e ulaştıktan sonra kullanmıyorsun ama oyunun başında çok fayda sağlıyor sana. Break yapamıyorsun çünkü bazı bosslar. Geçemiyorsun, kanser oluyorsun. Oyundan soğuyorsun. Ne bileyim, oyunu silecek raddeye geliyorsun çünkü kesemiyorsun. Break'li silahınız yoksa, yani shield kıracak silahınız yoksa alın bunu hiç düşünmeden. Kasın abi, elli level altmış level yapın bunu. Full zaten beş yıldız oluyor bu. Vurun geçin her şeye. Yani hiç düşünmenize bile gerek yok. Bunu takın, yanına bunu takarsınız. Ya da bu varsa bunu takarsın. Ya da ok takarsın. Artık hangisi varsa elinde. Şunu tak, bunu zaten oyun veriyor. Şu ikisi oyunda çok çok rahatına her şeyi kestirir yani.
Bu zaten oyun veriyor. Bunu bile oyun veriyor. Şunu bile oyun veriyor. Bununla, bununla bile kullanabilirsin. İki yıldız zaten oyun yapıyor bunu. İki yıldız, üç yıldız yapıyor sanırım bunu. Şu ikisini kullanırsın. Yani çok güçlü olur yani. Bunlar endgame'e kadar sizi götürür. altmış altmış beş level'e kadar. Yok silah çıkmadı, yok o çıkmadı, yok bu çıkmadı derdine uğraşmanıza gerek yok. Şu ikisi hatta üçü, üç yani basic yani şunlar zaten oyun veriyor. Her türlü yardırırsınız. Bunlardan hiçbiri çıkmadı. Çok şansın yok yani, hiçbir şey çıkmadı. Bunları düşünmeden kasabilirsin arkadaşım. Yani hiç düşünme bile. Sonracığıma tekrar bir karaktere bakacağım. Yok. Tamam, bu, bu kadar yeterli. Burada zaten etkinlikte şu an yeni gelen karakteri bu. Zaten bunu almanız lazım. Bunu garanti alın. Yani işiniz varsa bunu garanti çıkartın arkadaşlar. Şu an oyundaki en kırık karakter bu. Çok güçlü. Bir de bu var. Bunu alın. Bu çok çok lazım değil. Bir günü kalmış zaten bunun da. Şunu garanti çıkartın yani. Bu çok lazım. Şimdi ha, şurayı gösterecektim unutmadan. Şöyle hızlıca burayı da göstereyim. Oyuna başladınız abi. Burada seçmeniz gerekenleri bir de burada göstereyim. Bir bu, iki bu, üç bu. Nerede o? Ha, bir de bu. Şunu seçin abi. Complete deyin. Wish atın. Bundan birisi geldi diyelim mesela. Bu geldi. Emma geldi. Emma ya da şu kız geldi. Bunu çıkart. O listede gösterdiğim tak. Bunu tak. Mesela bu geldi. Bunu çıkart. Bunu tak. Bunu takma. Şunu tak. Bu yaramaz. Burada gel, geleni buradan çıkartın. Mesela bu geldi. Healer geldi mesela. Wish attınız. Healer'ı buradan çıkartın. Gelmeyen bir şey koyun. Mesela şu silahı koyun. Hani bu silah geldi diyelim. Bunu çıkart, bunu koy. Burada sürekli aynı şeyleri bulundurma. Yani bu hatayı yapanlar var, görüyorum. Hani dikkat edin. Bu karakterleri wish attım mesela. Dediğim gibi Emma geldi. Gel buraya abi. Emma'yı çıkart buradan. Gel burada sende ne yok? Bende şu yoktu. Ha, bu hoşuma gitti dersin. Ne bileyim abi güçlü silahmış. Bunu koy. Bu çıktığı zaman bunu kaldır buradan. Sonra gel bunu koy. Hepsinden birer tane alın. Sonra yıldızlamaya başlarsınız. iki yıldız, üç yıldız. Yani buraya dizdim böyle. Hep bunlar kalsın. Hep bunları yıldızlayayım dersen sıkıntı. Çünkü R etapı çok yüksek. Oyun çok fazla wish veriyor. O yönden sıkıntı yok ama dediğim gibi çıkma ihtimali düşük. Bu şekilde yapın geçin abi. Gözünüz kapalı. Bunlardan dördünden biri garanti verecek. R etapta önce gelirse yani on numara beş yıldız. Ben şimdi değiştireceğim. yirmi deviş varmış. Hadi sizin şeyinize de atayım onları. Bir dakika şunu şöyle yapacağım. Ben de neredeydi benim kılıç? Heh, bu var. İşte bu. Bana bunlar lazım şu an. Bana oyun başından beri şu kızı çıkartmaya çalışıyorum. Yok abi çıkmadı. Bir dakika bende var mıydı? Ha yok. Pardon. Bulun tamam. Okey okey. Kızı çıkartmam lazım. Bu çok güçlü. Çıkmıyor. Çıkmadı. Neyse atalım bakalım. yirmi varmış. Da belki bir şey gelir. Daha iki üç gün önce çektim aldım da. Sanmıyorum geleceğini de bakalım belli olmaz.
Çöp. Yaramaz. O silah çok iyiydi. Şu an yaramaz. Bunu daha atayım. Bakalım.
よし、それ。
Bazen mor geliyor. O mor böyle kırmızıya dönüyor işte. Erken piti olursa falan çok iyi oluyor. Geldi sandım, geldi. Oo güzel. Güzel. Bak. Mis. Mis abi. on numara oldu. Burada zaten harcamayacağım artık. Çünkü bu kızdan çıkarttım. Saldım. İki tane çıkartayım diye uğraştım. İki tane çıkarttım. Sonra saldım. Çünkü yeterli. Bir dahakinde şey yaparım. Zaten bu buraya gelecek. Buradan çıkartırım o kızı ben her türlü. Ee, beta'dayken bu vardı orada. Karakter vardı. Beta'da oynayanlar da var zaten bu. Sonra buraya düştü. Bu kızın günü bittiği zaman buraya gelecek. Normal banner'a. Normal banner'dan çekeriz her türlü. Gerisi önemli değil. Şimdi değil geç abi. Donma olayı kanser ediyor beni ya. Silahları gösterecektim. Bakın bende bu var direkt zaten. Şu var bakın. Oo beş artı ikiymiş bendeki hatta. Yani gözünüz kapalı kasın abi bunu. Bu çok manyak bir silah bu. Yani görüp görebileceğiniz en iyi silah. Yani S S R'dan daha güçlü bu silah. Tanı var. Geçemediğin bosslara zaten tek atıyorsun. Bir yerde boss'u geçemedin mi abi? Breakleyemiyorsun mesela. Git dibine stun'ı koy, kes geç yani. Çok rahat. Breakli tabanca var. Bak kasmadım. altmışta bırakmışım. Şu var mesela. Bu iki yıldız da bunu çok oynamıyorum. Bunu şununla çok iyi kombolayabiliyorsunuz. Elektrikle bu kombolandığı zaman shield atıyor üstüne ve alana böyle yuvarlak bir çerçeve içinde elektrik hasarı vuruyor ve bayağı vuruyor. Güzel bir silah. Bu da çok güçlü. Bunu önümüzdeki hafta Weapon Growth geldiği zaman etkinlikte bunu fullleyeceğim. seksene basacağım. Biriktiriyorum şu an, malzeme fazlasıyla var zaten de. Bunu işte seksene doksana çıkartacağım. Bu bayağı güzel bir silah. Bunu kasabilirsiniz. Bunu zaten dediğim gibi oyun veriyor. Bunu ben çok kasmadım. Hani canından yediği için hoşuma gitmedi. Oynadım, diğer çarım da kasılı. Dediğim gibi dört beş yıldızı belki iş yapar. Yani yapıyordur illaki de dediğim gibi ben hoşuma gitmedi bu silah. Çok uğraştırıyor insanı. Saldım. Şu var mesela bayağı güçlü. Bu diğer hesabımda bu da full. Bu iyi bayağı. Bu da çıkarsa full lane çekinmeden oynarsınız ya mis. Bunlar dediğim gibi bayağı kırık silahlar. Şu üç tane varmış bende. Bunları fulllemedim. Şunlar çok iyi. Bunları kasın geçin abi. Ben de silahlarım olduğu için çok şey yapmadım. Karakterlerde dediğim gibi şu çok iyi. Emma'ya en iyi giden bu. Zaten ulti çarı olduğu için çok iş yapıyor. Break'lerde bunu kullanırsınız. Şunu kullanırsınız. Zaten core atak yazıyor zaten. Break çarlarında bunu kullanın. Kendi silahı varsa karakterin kendi silahını kullanın. Gerisi önemli değil.
Hani şunu yapayım bunu yapayım falan diye uğraşmayın. Neredeydi o mavi silah? Onu da tekrar burada da göstereyim. Bunları yakacağım şimdi ya. Niye böyle? Gözlerim bulandı ama. Daha yakacağım ha. Az kaldı. Nerede la o silah? Aa, yakmış mıyım lan? Yo, yakmadım ya. Allah Allah. Vallahi gözüm görmüyor arkadaşlar. Yani yakmadım eminim çünkü hiç silah yakmadım oyuna başladığımdan beri. Bir kere mi ne yaktım? Oyun ortalarında. Vallahi gözükmüyor. Hayret. Kayıp. Tabanca gitmiş ya. Gözükmüyor. Neyse. Hiç mi yok abi? Nereye gitti o tabanca ya? Vallahi hiç bakamayacağım. Gözüm bulandı ya. Şimdi başka gösterebileceğim bir şey var mı? Sanırım yok ya. Yani onlardan bahsetmek istedim. Hunter'larda ne oldu lan? Oyuna update mi geldi dedi, bir şey oldu ama. Ha, gün oğlum saat gece üç mü lan? Oh, saat üç. Neyse. Gün sıfırlanmış. Ben dedim bir şey oldu. Ha, skill ürünü vermiş. Oo, mor vermiş bir de. Hmm. Dark Element daha güzel aslında ama neyse, şu şunu bir deneyeyim bakayım. Pardon. Yükleyeceğim. Güzel güzel. Severiz. New mi? Ne geldi New? Buraya bir şey mi geldi? Yok. Yine mi yazıyor? Neyse. Vallahi arkadaşlar, video çok uzamasın. Ufaktan şöyle bir bahsettim. Yani Yani şunu zaten lazım, çıkartacaksınız. Bunu çıkartabilirseniz çok iyi, kasın. Zaten healer dediğim gibi. Bakayım. Bu çok güçlü, bunu kasın. Ya da yok ya önerebileceğim yani bu bozuk. Healer dediğim gibi boşa atıyor. Bu güçlü, bunu çıkartırsanız kasabilirsiniz. Yani bakayım bir silahlarda yok ya, önere yok yok. Hiç dedim dediklerimi kasın arkadaşlar. Hiç gözünüz kapalı düşünmeden vurun geçin yani, hiç sıkıntı olmaz. Kafanıza takılan bir şey olursa, merak ettiğiniz bir şey olursa alta yazın. Discord kanalım var. Mesela orada altta olması lazım. Şeye de bakayım bir dakika. Şurada mesela benim medya kanalım var. Buraya atıyorum. Jinwoo'ya gerekli en önemli setler. Ne bileyim mesela kullanılması gereken pasifler. Buradan bakabilirsiniz. Yani şu an buradan da bakabilirsiniz. Buradan önemli olan pasifler bunlar mesela. Sıralamada S. Bunlara bakabilirsiniz kullanmak için. Silahları böyle sıralamıştım falan. Diğer oynadığım oyunlarla ilgili birkaç bir şeyler falan var. Buraya da gelebilirsiniz. Sıkıntı yok. Sormak isterseniz bir şey gelin sorun. Yazın. Yardımcı olmaya çalışırım. Vaktim olduğunda. Geceleri pek boşta olurum yani. Gündüzleri müsait olmuyorum. Gece boştayım. Ben geliyorum işte biraz oyun oynayıp yatıyorum. Aklıma geldikçe de bir şeyler çekip atıyorum ufaktan. Dediğim gibi herhangi bir ihtiyacı, merak ettiğiniz bir şey olan varsa yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Bugün de böyle bir video çekmiş olalım. Hadi ben yavaştan kaçayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Place filled with demons and ghosts, tumbleweeds. Betrayed by some comrades.